Evet arkadaşlar, bugün Showtime beleş verilen Lewandowski'yi deniyoruz. Hadi bakalım, takımımız bu şekilde, biraz değişiklik yaptık takımımızda. İleri attığımızda haydi bakalım maça başlayalım.
Üzerine kurulu ama bunu yapmanın her seferinde yeni bir yolunu.
Thuram!
Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
<laughs> Adam dağa taşa vurdu abi ya.
Büyük farklı dışarıda.
Etrafı
Pedri topu aldı. Deneme şansı olabilir. Kaleye!
Lewandowski olmadı be abi.
Çok yaklaştı, çıkmadı. Musiala.
Lewandowski.
Şut çekiyor.
Bu nasıl bir şut abi?
Joshua Kimmich. Musiala.
Lewandowski. Vur lan.
Lewandowski.
Ah be abi ya.
Kalecide.
on numara pasta çıktık.
Zaire Emery.
Çok ağır kaldı Lewandowski kardeşimiz.
Nico Paz.
Bir golü var bugün ya, yazacağız.
Eşref Hakimi aldı topu. İlerlemenin yolunu buldu. Top havada. Çok güzel fırladı.
Helal lan onun kim?
Direkten döndü. Serginho açıkta yakalıyor.
Hadi oğlum Lewandowski. Vur lan şu kafayı.
Arka direğe doğru gönderdi. Şuta çeviriyor.
Lewandowski!
Robert Lewandowski.
Olmayan golü yarattı. Sike sike atıyor abi golü.
O büyük tecrübe, o büyük golcü Robert Lewandowski.
Helal lan, büyük adamsın. Vesselam.
Ve ikinci yarı tehlikeli bir pas.
Lewandowski.
İşte şu.
Lewandowski. Açı yoktu zaten.
Frank Ribery güzel bir fırsata sahip.
Oğlum çok güzel pas. Lewandowski.
Pedri'nin orta yükseklere çıkıyor.
Vur lan, ah be.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Hadi oğlum, çok güzel pas.
Sadece kaleci kaldı.
Yav üçgene bastım, basmadı ya.
Gözler hakemde. Ama söz konusu bir Erling Haaland.
Oy. İlk ataktan yiyorduk böyle.
Etkili kalecilik Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Lewandowski gördü. Çok güzel pas.
Riskli bir pas. Bayrak kalkmadı.
Lewandowski vurdu ve gol.
Güzel vurdu.
Aha, penaltı verdi.
Evet. Çok kötü bir zamanlama.
Hadi bakayım Lewandowski'ye kullandıralım.
Penaltı kararı geldi.
Onun hakkıydı abi.
Takım için on bir metreden müthiş bir fırsat.
Tam vururken bozdu vuruşumuzu. Evet, Lewandowski ile vuruyoruz.
Evet, karşılaşmanın en önemli anı.
Sol köşeye vuracağım. Genelde hep sağa atlarlar. Haydi oğlum. Bizim gözümüzü kara çıkarma. Evet.
bir sıfır, hiç tereddüt etmedi.
Evet, dediğimi yaptı arkadaş. Attık golümüzü ters köşeye.
Gözünü bile kırpmadan attı.
penaltı dersi gibi resmen. Kalecinin hamle yapmasını be
Lewandowski.
Sizine başvurdu.
Hoppa, vücut çalımı.
İlerleyecek bir yol buldu.
Hop. Lewandowski göremedik.
Eden Hazard!
Oo. Musiala attı golü.
Kusursuz bir gol.
Lewandowski atacaktık ama olmadı.
İki oldu. Daha yeni başladık.
Çok rahat bir maç.
Topu büyük hevesle aldı ama istediğini ve şut!
Pedri verdi Lewandowski. Lewandowski üçü attı.
Attıkça atıyorlar. Coştular resmen.
Affetmiyor Lewandowski.
Durmak bilmiyor. Açık. İlerlemenin yok.
Fernando Torres. Pası karşılayabilecek mi? Zorlu bir mücadele oldu.
Uy. Buradan bir free kick.
Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Evet, sarı kart geldi.
Ronaldinho'muz yok ama bakalım kimle vurabiliriz.
Takım olarak iyi bir performans sergileyemedikleri için hızlı koşularla baş etmekte zorlanıyorlar.
Buradan da gol atarsak. O Frank Ribery, tutsun biberi diyor.
Toplu baskının her yerde artması gerekiyor.
Buradan atabileceğiz mi bakalım. Açı çok kötü ama.
Evet, ne yapacaklar bakalım. Evet, hedefi ne olacak göreceğiz.
Ah be abi.
Gör bir dokunuş, şansını deneyecek. Boşa çıkan top. Musiala. Büyük şans.
Oy Lewandowski.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Ver kaçı gördünüz mü arkadaşlar? Muazzam bir gol.
Rüzgar gibi esiyor cidden. Şimdiye kadar attığı en kolay gol.
Bu Lewandowski Aubameyang'dan daha iyi çıktı arkadaşlar.
Vites yükseltiyor.
Uy çok iyi müdahale abi.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Savaşçı abi bizim stoperler bugün.
Pedri. Jamal Musiala aldı. Pedri.
Lewandowski aşağıya verdi Ribery'e.
Robert Lewandowski de şimdi.
Ribery.
Kurtulmayı başardı.
Hop bir çalım.
Ayaklarını müthiş kullandı.
Hop bir çalım daha. Ortasını açtı.
Ceza sahası çok güzel fırladı.
Çok kötü orta. Olmadı be abi.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Evet. Lewandowski gördü.
Vuruyor.
Lewandowski ve beş sıfır.
Top ağlarda.
Vallahi Icardi gibi arkadaşlar.
Evet, artık absürt olmaya başladı.
Bulduğunu atıyor Lewandowski.
Resmen bitirebilir.
Helal lan kaleci sana.
Top boşa çıkıyor. Eden Hazard.
Son atak. Lewandowski gördük ama maçı bitirdi arkadaşlar.
Buraya kadar maç bitti.
Lewandowski bayağı iyi arkadaşlar.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Az kadroda oynatabilirsiniz. Bitiriciliği muazzam iyi.
Galatasaray bu maçtaki başarısı için övgüyü hak ediyor.
Biraz yavaş olmasına rağmen ama.
Yenilmekten korkmanın bu tür müsabakalarda çok büyük rol oynadığı şüphesiz ama bu maçta bu yaşanmadı.
Bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın dostlar.